Yakına dur, yakına gel bu şekilde. Telefon direği bu şekilde yerde yatıyor. Telefon direği bu şekilde yerde yatıyor. Vatandaşın fındıklığının içinde. Bunu Telekom müdürüne ve Ali Bey'e, Ali Bey'e, Bilal Bey'e söylediğim halde gelen giden olmadı. Telefon telleri bu şekilde yerde. Telefon telleri bu şekilde yerde. Ve bu tel benim iş yerimin önünden geçiyor. Bu tel benim iş yerimin önünden geçiyor. Bu şekilde yerde. Bu şekilde yerde. Bunun üzerinden her gün araba geçiyor. Ben burada iş yerimi kullanamıyorum. Buradan arabam geçmiyor. Direkler bu şekilde yatık. Yakınlaş. Direkler bu şekilde yatık. Bunu defalarca defalarca söylememe rağmen Telekom'un ekibi buraya geldiğinde bakıyor gidiyor. Bu bizim işimiz değil diyor. Kim yapacak onu da bilmiyorum. Muhatap bulamıyoruz. Telekom'un direkleri bu şekilde. Biz bu teli kessek cezayı yiyeceğiz. Kesme de kesemiyoruz. Haberleşmeyi kestik. Gönder.